Alanya televizyonlarının reyting rekortmeni programlarından biri olan Biz Bize Spor, dün akşam yine en çok izlenen programların başında geldi. Büyük Alanya T V'de Bilal Nizam'ın hazırlayıp sunduğu, teknik direktör ve spor adamı Ruşen Aslan'ın yorumlarıyla renk kattığı Biz Bize Spor'un dün akşamki canlı yayın konuğu, son haftalarda yükselen grafiği ile dikkat çeken Alanya Kestelspor'un teknik direktörü Ahmet Duman oldu. Duman, takımın başarısının sırlarını Büyük Alanya T V'de anlattı.
Şeylere değinmek istiyorum. Gol gollere değinmek istiyorum. Gerçekten e, çalışılmış, e, oyuncular ne yapacağını e, e, biliyor ve çalışılmış goller, tesadüf goller değil. Çünkü tabii her iki golde yani e, bilinçli, çalışılmış, ne yapacaklarını e, daha önceden e, yapmışlar, çalışılmış goller.
Her iki gol de öyle hocam.
Hocam tebrik.
Tekrar yapıyoruz, hep tekrar.
Evet, tekrar yapıldı. Belli zaten, her şey göz önüne çıkıyor. Buradan tebrik ediyorum hocam sizleri. Emeğinize sağlık. İkinci bir şeyim hocam, tabii ki sorularım var da grup hakkında bir kısa bize bir bilgi verebilir misiniz? Şimdi playoff'lar var. E, çünkü onun hakkında biraz bilgi edinebilsek daha iyi konuşabileceğiz. E, bu playoff'lar hakkında, grup hakkında bir kısa bir bilgi. Ondan sonra tabii ki sorularımı devam edeceğim hocam.
Şimdi dördüncü gruptayız biliyorsunuz. Orada bana göre dört grup var üçüncü ligde. En zor iki gruptan bir tanesi. Yani bazı grupların işte paylaşım açısından falan bir daha hafifler. Bizim grubumuz en zor grup olarak ben değerlendiriyorum. Bu ligleri iyi bilen birisi olarak. Yani tabii arada şampiyonluğa oynayan sürpriz takımı çıkmış oldu. Yani bir Kelkit takımı çıktı, beklenmiyordu sezon başında. Şimdi tabii playoff ve hedefe oynayan birkaç tane takım var. Burada bizim grubumuzda lig başlarken üçüncü lig kapasitesinde yüksek rakamlar harcayarak kurulan işte Düzce Spor, Adıyaman Spor, Ordu Spor, ondan sonra Bursa Yıldırım e, gibi takımlar e, burayı sürükleyeceğini tahmin ediyorduk. Özellikle bir de unuttum tabii Aksaray Spor e, bunların içerisinde.
Evet, Aksaray bir maçı da eksik olmasın.
Devre arasında da e, çok yüksek rakamlarla e, takviyeler yaptılar hedef için. E, Böyle bir grubun içerisindeyiz. E, Dolayısıyla tabii dört takım düşecek, beş takım, bir takım şampiyon olacak. Geri kalan takımlar bir playoff, dört takım playoff heyecanı veya işte yarışına girmek için mücadele edecekler.
Dört takım playoff'un
Dolayısıyla ligin son haftalarına kadar düşme ve playoff mücadelesi devam edeceğini tahmin ediyorum. Şimdi tabii dediğim gibi bizim kazandığımız son iki maçtan sonra hedefimiz biraz daha şeye yöneldi artık playoff'a göre.
playoff'u.
Şimdi hedefler artık yavaş yavaş belirleniyor. Bizim Yani takım olarak hedefimiz playoff'a katılmak. Çünkü on bir tane maç var oynanmamış. Burada kazanılacak üçer puanlar var. İnşallah umut ettiğimiz, tahmin ettiğimiz puanları kazanırsak bu playoff'un içinde yer almayı hedefliyoruz. Güveniyoruz da kendimize. Yani grubu nitelende şey yapacak olursak işte Düzce Spor, Adıyaman gibi çok yüksek rakamlar harcayarak bu lige işte mücadele yapıyorlar şampiyonluk için. Biz de tam tersi, yani sezon başında dediğiniz gibi yapılanmada mütevazi bir kadroyla, mütevazi bir bütçeyle yola çıktık. Tabii ki çok büyük rakamlar harcayarak büyük hedefler e, koymadık. Ama bir taraftan e, genç arkadaşları e, yetiştirerek, genç arkadaşlardan e, bir şeyler çıkarak, onları e, takıma kazandırarak, ki kazandırdık. İlk yarıdaki maçlarda oynattık. on yedi yaşındaki sporcumuzu da oynattık. on sekiz yaşındaki sporcumuzu da oynattık. İlk kez profesyonel ligde oynayan yedi sekiz tane oyuncumuz oldu bu sene. İlk kez daha profesyonel ligde oynuyorlar. Böyle bir çocuk, bu çocuklarla yola çıktık. Bunların da karşılığını alıyoruz. Tabii ki zaman zaman bunlar karşılığını alırken genç oyuncularla oynadığın zaman iyi oynarsınız ama yapabilecekleri bir acemi hata, acemice bir hata skora yansır. Yani geldiğimden beri, sezon başından beri bireysel hatalardan, bakın hep iyi oyunlar oynadık. Yani kötü oynadık diyebileceğim maç sayısı çok azdır. Hep iyi oynadık, pozitif futbol oynadık. Zaten özellikle kendi oyun felsefem, kendi sistemim futbol oynamaya yönelik bir sistemdir. Üçüncü ligde bazen oynatmamaya yönelik bir futbol evet. düşüncesi vardır. Biz bunu tam tersi tamamen oynamaya yönelik e, futbolun gereklilerini sahaya yansıtma düşüncesindeyiz.